Herkese tekrardan merhabalar. Anıl'ın Avı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle çiçeği burnunda tazecik FantasticFour fragmanı ile alakalı bir aradayız. Çizgi roman hayranlarını ve Marvel sinematik evrenine hayran olan kişiler için fazlasıyla heyecanlandırıcı ve fazlasıyla detaylara sahip bir fragmanla karşı karşıya kaldık. Şimdi sizlerle bu fragmanda fark edilmeyen, gözden kaçan veya üzerinde pek durulmamış olan tüm detaylarla alakalı konuşacağız. Eğer hazırsanız introyu atlayalım ve videomuza başlayalım. İlk bahsedeceğimiz konu alternatif evren ve 1960'ların retrofütüristik dünyası. MCU'dan farklı bir zaman çizelgesi içerisindeyiz. Film ana MCU evreninden yani Earth 616'dan farklı bir evrende geçiyor. Bunu artık biliyoruz. Bu evrende FantasticFour 1960'ların pop kültür ikonları haline gelmiş durumda. Jetson tarzı bir tasarımla karşı karşıyayız. Reed Richards'ın icatları sayesinde Manhattan 1960'ların hayal ettiği geleceğe dönüşmüş durumda. Uçan arabalar, retrofütüristik mimari ve analog teknolojiler oldukça dikkat çekici. 4'e 3 format ve 16 milimetrelik film kısmı beni çok fazla yakalamış durumda. Özellikle fragmanın görsel stili 1960'ların TV şovlarını andırıyor. Bu filmin dönem atmosferini güçlendirmek için bilinçli bir tercih tabii ki. Bir diğer değineceğimiz konu pop kültür referansları ve Beatles bağlantısı. Ted Gilbert Show'dan bahsedebiliriz burada. Ed Sullivan Show'un parodisi olan bu program Fantastic Four'un halk tarafından nasıl benimsendiğini gösteriyor. Tıpkı Beatles gibi onlar da bir kültürel devrim yaratmış durumda. Beatles göndermesi olarak şunu söyleyebilirim. Fragmanda Beatles'ın Ed Sullivan Show'daki performansını hatırlatan bir sahne var. Bu Fantastic Four'un ilk Fab Four olarak anılmasına bir gönderme niteliğinde diye düşünüyorum. Bir başka değineceğimiz konu roket ve orijin hikayesindeki farklılıklar tabii ki. Fragmanda 4 motorlu bir roket görüyoruz. Roketin tasarımı Flash Gordon ve 1960'ların bilim kurgu estetiğini yansıtıyor. 4 motor takımın 4 sayısında bir gönderme bence. Ayrıca Johnny Storm'un varlığı bu versiyonda Johnny'nin neden roket görevinde olduğu mantıklı bir şekilde açıklanıyor gibime geliyor. Çizgi romanlardaki genç kardeş figürüne sadık kalınmış hissiyatı da fazlasıyla veriyor. Yine değineceğimiz faktörlerden birisi aile dinamikleri ve karakter detayları. Mesela fragmanda gördüğümüz pazar akşamı yemeği, saat 7'de hep beraberiz repliği özellikle Fantastic Four'un bir aile olduğunu vurguluyor. Bu onları diğer süper kahraman ekiplerinden ayıran en önemli özelliklerden birisi. Bir de harbi robotu var tabii ki. Humanoid Experimental Robot yani B-Type robotumuz çizgi romanlardaki gibi retro bir tasarıma sahip. El yazısı yemek tarifleri Ben Grimm'in aile geçmişine de ayrıyetten bir gönderme. Gelelim asıl bu fragmanda benim dikkatimi çeken en önemli özelliklerden birisi Sue'nun hamileliği. Sue'nun hamile olduğunu açıklaması Franklin Richards'ın gelecekteki rolünü işaret ediyor. Franklin çizgi romanlarda evreni yeniden şekillendirebilen bir karakter. Çok da spoiler vermeyelim kendisiyle alakalı.
Gelelim Silver Surfer ve Galactus tehdidi kısmına. Shalla Bal versiyonunu görüyoruz burada. Julia Garner'ın canlandırdığı Silver Surfer, Norrin Radd yerine Shalla Bal olabilir. Bu alternatif bir evren hikayesine uygun bir tercih oldukça. Galactus'un gölgesi ise fragmanın sonlarında Galactus'un devasa silüeti beliriyor. İlginç olan Galactus'un bu evrende gezegen değil evren yiyen bir varlık olabileceği teorisi. Times Square'deki plaket detayımız var bir de. Mole Woman'ın ilk saldırısına veya Dr. Doom'un erken bir planına gönderme olabilir gibime geliyor. Yine değineceğimiz noktalardan biri Manhattan'ın değişen silüeti ve teknolojik detaylar. Mesela Baxter binası Fantastic Dörtlü'nün karargahı olarak biliniyor. 1960'ların fütüristik tasarımıyla yeniden yorumlanmış durumda. Binadaki 4 sandalye, 4 bardak gibi detaylar takımın birlikteliğini simgeliyor. Bir de tabii ki Fantastic Car var. 1960'ların otomobil tasarımlarıyla uyumlu bir uçan araç. Klasik versiyondan daha şık ve işlevsel görünüyor. Bir de tabii Montreal sisteminden bahsetmemiz gerekiyor. Uçan toplu taşıma araçları Reed'in teknolojisinin günlük yaşama nasıl entegre olduğunu da gösteriyor. Gelelim fragman sonrasında ortaya atabileceğimiz teoriler kısmına. Reed'in kara tahtası. Burada benim için önemli detaylardan birisi. Üzerindeki solucan deliği çizimleri Council of Reeds hikayesine gönderme olabilir. Bu multiverse'deki diğer Reeds'lerle karşılaşabileceğimizi ima ediyor gibime geldi. Galactus'un gerçek amacına da bir değinmemiz gerekiyor. Eğer Galactus evrenleri yok ediyorsa bu Avengers Secret Wars ile alakalı büyük bir tehdit oluşturabilir. Franklin Richards'ın rolüne de değinmemizde fayda var. Sue'nun boş beşiğe bakarkenki endişesi Franklin'in gelecekteki kozmik güçlerine bir atıf olabilir. Gelelim Dr. Doom ve Robert Downey Jr. ile alakalı oluşturabileceğimiz teori kısmına. Times Square'deki gizemli plaket burada dikkat çekiyor. Dr. Doom'un erken bir saldırısını işaret ediyor olabilir. Bir de Robert Downey Jr.'ın Doom'u canlandırmasıyla alakalı bir teori koyabiliriz ortaya. Eğer bu teori doğruysa Doom'un Multiverse'ü kontrol etmeye çalışan bir antagonist olacağı öngörülebilir. Fragmanın en çarpıcı sahne ve detaylarına da değinmemizde fayda var. Mesela The Thing'in kahramanlığı, bir kız çocuğunu kurtarmak için yıkıntıların arasında koştuğu sahne onun canavardan kahramana dönüşümünü simgeliyor gibi. Sue'nun güçleri ile alakalı bazı şeyler de söylememizde fayda var. Görünmezlik kalkanları çizgi romanlardaki gibi ışık spektrumuyla gösteriliyor. Bir de Reed'in ayakkabısındaki 4 logosu küçük ama <laughs> anlamlı bir detay olmuş bence. İşin özü, sonuç ve gelecek için tahminleri şu şekilde toparlayabiliriz. Bir kere her şeyden önce bu film Fantastic Four'un Marvel evrenini girişini temsil edecek. Bunu zaten biliyoruz. Galactus tehdidi Avengers Secret Wars filmine kadar dayanabilir, uzayabilir, dallanıp budaklanabilir ki bu bence süreci tadından yenmez hale getirir. Ve Franklin Richards özellikle gelecekteki Marvel projelerinde tam bir kilit rol oynayabilir. Uzun lafın kısası, bu fragman ile beraber benim filme olan hype'ım, beklentim üst seviyelere tekrardan çıktı. Zaten ben bu filmle alakalı güzel düşünceler içerisindeyim. Güzel beklentilere sahibim. Umarım beklentilerim de karşılayacaktır. Çünkü Marvel'ın gerçekten toparlamasını sağlayabilecek ve belki de Avengers serisinden sonra tekrardan küllerinden yeniden doğmasına sebep olabilecek yegane film gözüyle bakıyorum. Burada tabii ki FantasticFour fanboyluğum da devreye giriyor. Sevdiğim bir dörtlü, yalan söyleyemem. Beyaz perdede kendilerini nice kötü amaçlarla kullanmaları artık beyaz perdede parlamaları gerektiğini bana hissettiriyor. Bunu yapabilecek potansiyele fazlasıyla sahip bir dörtlü. Marvel bize daha kalabalık grupları, daha çılgın ve akıl bulandırıcı hikayelerle ama tatlı bir şekilde anlatmayı başarabilmişken sadece 4 karakterden oluşan ve bir aileyi temsil eden FantasticFour karakterleriyle neden bu hikayeyi yine güzel bir şekilde anlatamasınlar diye sormuyor değilim. Derin referanslarla kurulu bir hikaye geliyor demek istiyorum. Çünkü fragmanlarda çizgi romanlarla alakalı yakaladığım detaylar bana bunları fazlasıyla hissettiriyor. Bu tabii ki hem yeni izleyicileri çekebilecek bir faktör hem de benim gibi Marvel filmlerini oldum olası beyaz perdede izleyen, bunun haricinde gençliğinin baharından beri çizgi romanlardan bu hikayeleri takip edenler için de fazlasıyla referansla beraber fan service görevini yerine getirebilecek bir film olarak geliyor gibi geliyor. Yani söyleyebileceğimiz kısaca Marvel sinematik evrenini tekrar sıfırdan ve baştan şekillendiriyor gibi değerlendirebiliriz. Çok ciddi yükler altında, oyuncu kadrosu bunu kaldırabilecek potansiyele sahip. Hikaye Galactus, Silver Surfer, Doctor Doom içerdiği takdirde tadından yenmeyecek bir yapıya sahip. Bakalım daha önümüze fragman atacaklar mı? Ya da küçük teaserlarla bazı detayları toplayacaklar mı? Mesela sonunda Pedro Pascal'ı esnerken görebildik. Kolu bacağı orası burası uzuyordu. Bunu görmeyi iple çekiyordum. Zaten CGI'nin kötü olacağını hiç zannetmiyorum. Diğer ara Marvel filmlerindeki ya da dizilerindeki cheesy CGI'yi kullanmayacaklarını biliyordum. Aslında Kevin Feige de bence durumların artık farkında. DC'nin de kendini tekrardan toparlamak için yapmış olduğu adımların da farkında. Bunları Superman'le alakalı izlenimlerimden de, onları da izlemediyseniz buradan izlemenizi tavsiye ediyorum. Kartlarda ulaşabilirsiniz. Buralardan anlayabilirsiniz. Orada da yeni bir evren çizgi roman referanslarıyla ve fan servisleriyle kurulma aşamasında. Dolayısıyla Marvel en büyük rakibini sinemada tekrardan en başta yapmış olduğu gibi ekarte etmek isteyecektir. Bize de bu savaşı arkamıza yaslanıp popcornlarımızı alıp keyifle izlemek düşüyor. Bizlerin karşısına ne kadar çok güzel film ve hikaye çıkarırlarsa bizim işimize o kadar <laughs> gelir diye düşünüyorum, doğruyu söylemek gerekirse. Sizler neler düşünüyorsunuz? Hem bu düşüncelerime katılıyor musunuz?
Hem de siz bu yeni fragmanla beraber hype trenine benimle beraber bindiniz mi? Yoksa zaten hype'lı mıydınız? Hype'ınızı artık ne aşağı ne yukarı oynatamıyor mu? Ya da hype'ınız vardı ama bu fragman hype'ınızı mı engelledi? Yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Bunun haricinde benim gözümden kaçırdığım, sizlerin yakalayabildiği bazı detaylar varsa lütfen onları da yine yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, çizgi romanla kalın, geek dünyasıyla kalın. Öptüm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.